İnegöl Belediyesi'nin örnek projelerinden olan ve 30 bin aktif üye ile günlük 800 ila 1000 öğrencinin kullandığı nöbetçi kitaphanelerde Kütüphaneler Haftası etkinlikleri kapsamında artık geleneksel hale gelen kitaphane enlerinin ödüllendirilmesi programı cumartesi günü gerçekleştirildi. Yeni yaşam alanı ve kent meydanı içerisinde bulunan D Blok Nöbetçi Kitaphane'de yapılan törende nöbetçi kitaphanelerin en çok kitap okuyan ve en iyi kullanıcı ödüllerini almaya hak kazanan öğrencilere ödül takdimini Belediye Başkanı Alper Taban yaptı.
Bizde artık kitaphanelerimiz, kütüphanelerimiz artmasıyla ilgili, çoğalmasıyla ilgili hedeflerimiz var. Bu konuda özellikle öğrencilerimizin, gençlerimizin ve yetişkinlerimizin dikkatini çekebilmek adına bir dizi hedefler koyduk kendimize. Bu içinde bulunduğumuz dönemde yeni kitaphaneler açmak istiyoruz. Bunları biraz daha mahallelere, muhitlere, vatandaşımızın yaşadığı yaşam alanlarına yaklaştırmak istiyoruz. Bununla ilgili de önümüzde inşallah yeni çalışmalar olacak. Özellikle Akhisar'da, Yenice'de, Alanyurt'ta ilk başta yapacağımız yeni kitaphane çalışmaları olacak.